Merhaba arkadaşlar, Clash of Clans oynuyorumun ilk bölümüne hoş geldiniz. Ben Necmettin, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın ilk bölümünü çekiyoruz. Evet, çok konuştum, hemen başlayalım. Köyümü gördüğünüz gibi hiç geliştiremedim, yani geliştiremiyorum abi. Şu gördüğünüz şeyler, yani duvarlar hala 3. seviye, biliyor musunuz? Neyse. Size şunu göstermek istiyorum, benim yaptığım. Asiktir gitmiş. Neyse. Bu arada klan savaşına bakalım ya. Savaş günü ama 46 dakika kalmış. Şimdi beni bu klan önceki klan savaşında ben olmadığım için beni almamışlardı. Bu klan savaşında ben varım. O yüzden beni alacaklar. İşte dedikleri gibi. İnşallah da alırlar. Lan ne oluyor? Ya benim nikah. Neyse. 46 dakika mı lan sonra? Galiba savaş günü bitmesi. Ya bilmiyorum, neyse. Onlar da saldırmış lan. Bakalım. Ha tabi bunlara saldırırsınız. Ha, hadi bizim neydi lan onda? Dolunay mıydı neydi? Yok lan, Dolunay değil. Dolunay bir şey. Neydi lan? Ha, Dorukaya. Dorukaya. Ya 74 bağış 78. Çok pro oynuyor falan, şaka yaptım. Hiç pro değilim. Şunlara bak, Allah belasını versin ya. Köy düzenini gerçekten, yani köy düzeni şunlar bir tek seviyorum. Zaten bunu Büyücü Kulesi'nin en sevdiğim. Biz bir köye saldıralım ilk önce. Yo, buna lan. Duvarlara bak herifin. Ama zaten buraları alsam yüzde olur anca ama duvar yıkıcım olacaktı abi. İşte bu zamanlarda duvar yıkıcı gerekli de ben hiç etmedim. Bir de ganimet az. Benim anladın sen onu oğlum. Okçu kulelerine bak, bir de büyücü kulesi de var. Göç. Senin ben köyüne sokam ya. Böyle iğrenç iğrenç köyleri yapmayı başarıyorsunuz ya. Bir de 900 kupalara gelmişsiniz. Ya saldıracağım, saldırı gitsin diyeceğim de şimdi havam var şurada. 3. seviye havan. Maşallah abi. Kenarlarda bir şey varsa saldıracağım diyecektim de yok. Şimdi şunun kenarlarına bakak. Bakalım bakalım. Yok. Buna saldırırım ben ama ganimete bak. Pislik ya. Puh, Allah be. Aa, ben buna saldırayım. Yok. Bu benim Allah öldürmekle bırakmaz. Emin olun. Oh. Kam. Kam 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 kam. Ya saldır gitsin ya. Ne olacak anasını orada. Bir dakika şuradan yallah. Şöyle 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 şöyle. Oo. Süper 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 süper. Bismillah. Şöyle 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 şöyle. Şöyle diz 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 diz. Klan kalesinde ne var? Çok merak ediyorum. Acayip merak ediyorum klan kalemizde ne var. O 3. seviye barbar. Ulan.
Elektrik atsam mı diyeceğim de elektriği boş boşuna harcamayayım. Zaten iksirimiz yok gibi az gördüğünüz gibi. Bu arada ben oyunun sesini kısayım lan. Kendi sesim çıkmayacak. Al işte havan. Birinci seviye hiçbir şeye yaramıyor be abi. Bunu öğrenin artık. Havan gitti beyler. Abi bir barbar saldırıyor lan, helal olsun. Cesaretli adammış da havan zaten oraya ateş edemiyor kırmızı bölgeye. Dur dur. Ben bunu aldım ya. Uf, hem de 2 yıldız aldım da. Bu kesin de zaten. 3 yıldız almak istiyorum ben. Şu topa bir tane elektrik atmak istiyorum ya. <gasps> Ama elektrik de yarım saatte eğitiliyor ama. Yo. Beyler bu arada Minecraft'ta hayran haritası yollayabilirsiniz. Nasıl yollayabilirsiniz? Bu videonun altına şey yazabilirsiniz. Maps for Minecraft'ta bildiğiniz gibi artık yani yeni güncelleme dediğim yeni güncelleme değil de yani çok önceden gelmiştim. Şey yapılıyor böyle Maps for Minecraft'ta map atabiliyorsunuz. Orada ismini deneysel oyuncu yapın ve bu videonun altına Aa, Muhammed burada lan, dur Muhammed. Yani yaptım deyin, biz de onu oynayalım Muhammed'le. Muhammed gördüğünüz gibi Araplar cenneti, senin ismine sor. Tövbe. Gördüğünüz gibi onun köyü süper tabi. 28 level. Gerçekten güzel. Klan savaşı bitsin çıkacağım. Klan savaşı bitecek zaten. 48 dakika sonra ikinci klan savaşında ben. O da kim bilir, Allah bilir. Kaç sene sürecek, kaç sene değil de kaç gün. O üçüncü seviye yapmış var, ben üçüncü seviye. Havas. Hava ha. Yo. Ne diyor bu? Cem klana katıldı. İnşallah abi. Bakalım bakalım. Ne yapabiliriz? Birliğimizi eğiteceğiz de. Yeter barbar. Barbar barbar gran geldi. Yok. Bir dakika. Şu şeyleri, bombaları alalım. Şu goblinleri alalım. Sonra dev alalım. 6 tane. Buraya okçu alalım. Elektrik var zaten. Bir dakika. Şunun ikinci seviyeye yükselteceğim ben abi. İkinci. Yo. Bu ne lan? Ne istiyorsun sen? 400 bin mi? Senin paran dev mi istiyorsun sana? Boh dev. Boh dev. Şu an elimle yaptığım hareketi göremezsin. Ben de birlik isteyeceğim, bana ne? Güçlü bir şey. Bende olmayan bir şey. Büyücü ve şifacı gibi. Arap piçi, sen Türk. Ne diyor? Üçüncü seviye. Sen kimsin lan General Mus? Sen kimsin Mami'ye küfür ediyorsun?
Kaltak. Uç. Ay Muhammed de yazdı yazacağını. Helal olsun. Bir dakika şimdi ne olmuş? Şimdi çıkacağım. Bir dakika ne diyor ki? Hepsi çıkıyor. Hoş geldin, hoş geldin. HG. Lan bu ne biçim klan? Beğenmediysen çık. Klan savaşı bitsin çıkacağım. HV. Sen Türk değilsin diyor. Geri zekalı. <gasps> Müsaadenle beynini sikmek istiyorum birader. Harbi abi bu nedir ya? Abi ben cenabetim. Şuna bir baktım işte gördüğünüz gibi 31 saniye vardı. Şunu yükselteyim mi? 4 saat yok. Orospucu Arap senin gibilerin annesini sikeyim uç. Ne diyor lan bu? Oğlum gelen geçen manyak küfür ediyor. Dur dur. <laughs> Hemen de çıktık lan. Küfür eder şimdi görün. Orospu. Orospu. Evet, klandan atılacak. Çok güzel klan. Süper klan. Teneke. Güzel isim Teneke. Adil senin adaletini sikeyim. Orospu amcık beyin. Amcık beyinli. Bunlar ne ayak? Yok. Yok ayak. Neyse. Beyler. Yak şuna ezim. Maki. Maki maki. Neyse yazmayayım lan. Ne diyor bu? Yok. Yok diyor. Neyse beyler bu videonun sonuna gelelim isterseniz. Bir tane savaş yaptık ama tek savaştan oluşan bir bölüm. Neyse şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın.